Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, A Y T Matematik iki netten otuz yedi nete nasıl çıkılır? Gençler ben biliyorsunuz matematik öğretmeniyim. Yaklaşık olarak on iki yıldan beri öğretmenlik yapıyorum. Ee, son üç yılım devlette. Yani iki yılım devlette. Ee, ve size şunu demek istiyorum arkadaşlar. Ee, geçen sene özel ders verdiğim bir öğrenciden aldığım bir başarı. Ee, onunla video çekmek istiyorduk ama arkadaşlar e, sonra utandı. E, ailesi izin vermedi. Ee, hani ve T Y T neti de söyleyeceğim arkadaşlar. Onu ayrı video olarak söyleyeceğim. Şimdi gençler bakın, ben bu e, kız öğrencimle söyleyeyim. Hem özel ders verdim hem de online koçluk yaptım. Yani ikisini aynı anda yaptık. Ee, bu öğrenci bana ulaştığında hedefinin hemşirelik olduğunu söyledi. Ama şu an tıp okuyor. Şimdi gençler bakın e, ve A Y T neti arkadaşlar iki, A Y T neti iki arkadaşlar, T Y T matematik neti de beş. Ee, arkadaşlar notlarım böyle. ikiye beş yapmış. E, A Y T'den otuz yedi nete çıkmış. T Y T'den de otuz dört nete çıkmış arkadaşlar geçen seneki sınavda. Şimdi arkadaşlar tabii onun için ayrı video çekeceğiz. Arkadaşlar bakın, benim e, bir sürü böyle başarılı öğrencim var. Tek bu öğrenci üzerinden gitmek istemiyorum. Hani sadece matematik nasıl doğru çalışır, matematik nasıl netler hızlı bir şekilde artar, ondan bilgisini vermek istiyorum. Çünkü ben matematik öğretmeniyim. Ve arkadaşlar hani şöyle söyleyeyim sizlere, ben e, on iki yıl olmuş bir sürü öğrenci tanıdım ve benim tek öğrencide fark ettiğim, benim de öğrenciden öğrendiğim arkadaşlar en önemli şey inanmak ve hiçbir zaman sınava kadar pes etmemek. Bu kız öğrencimiz arkadaşlar aynı şekilde bunu yaptı. Hiçbir zaman pes etmedi ve sınava kadar her zaman matematiğe günde bir saat zaman ayırdı. Ve ben şu an koçluk yaptım öğrenci arkadaşlarım her zaman her hafta matematik veriyorum. Sözel bile olsun matematik veriyorum. Zaten eşit ağırlık sayısal zaten sürekli matematik veriyorum. Çünkü arkadaşlar bakın, bu sınav sisteminde matematik bizim için çok ama çok önemli. Çünkü matematiği ne kadar çok yaparsan o kadar çok sınavı kazanma olasılığın artıyor. Zaten Türk ortalaması belli. Gençler hani yapmanız gereken sadece düzenli ders çalışmak. Hiçbir zaman ben matematik yapamıyorum, matematik çalışsam da yapamıyorum dememen gerekiyor. Çünkü arkadaşlar konuların üzerine ne kadar çok giderseniz inanın o kadar çok başarılı olmaya başlıyorsunuz. Matematikte bunların en başta geleni. Bu kızın arkadaşlar yaptığı en önemli taktik şuydu. otuz tane paragraf ve otuz tane problemi her gün ama her gün üzerine çözmesiydi. Bunun dışında matematiğe de arkadaşlar her gün bir, bir buçuk saat zaman ayırması oldu. Şimdi gençler e, nasıl bu kadar başarılı olabilir? Ben e, online koçluk yaparken sürece deneme analiz yaparak başlıyorum. Hani yani bakıyorum hani bu kız işlemde de ne yapmış, ne yapamamış, nerede hangi soruları çözebilmiş, hangi soru çözememiş, ezbere mi çözmüş, ne yapmış, hepsini inceliyorum arkadaşlar ve ona göre kişiye göre zaten plan program yapıyorum. Benim koçluk öğrencilerimin zaten başarılı olması en büyük etken arkadaşlar bence bu. Gençler bakın ve ben bu kıza ne dediysem her zaman yaptı. Hiçbir zaman mazeret uydurmadı, bahane etmedi. Ne olursa olsun eksik program yaptığı oldu, eksik konu verdiği oldu ama o hafta matematikten her gün ama her gün bir, bir buçuk saat arası ders çalışmayı kesin ama kesin ihmal etmedi. Çünkü arkadaşlar ben genelde şunu söylüyorum. Sabahları kalktığın zaman konu çalışın. Bu çok önemli bir şey bence. Arkadaşlarım sabahları ilk yani konu çalışıyordu. Bunu genelde matematikten tercih yani kullandığı için de her gün Matematiği çalışmış oldu. Çünkü bana şunu demişti. Ben eğer matematiği yaparsam bu sınavı kazanırım. Hemşirelik için yola çıktığımız serüvende tıp kazandı. Hani arkadaşlar bakın bunlar inanın hani şöyle söyleyeyim size hani kendim bizzat yaşadığım öğrencimle olan diyaloğum. Ben her zaman ona şunu dedim. Dostum pes etme. Pes etme. Yapamayacaksın çözümüne bak. Anlamayacaksın kitabına, konu anlatım kitabına bak. Olmadı o zaman bir arkadaşına, bir öğretmenine sor. Ama ne olursa olsun konuyu her zaman önce kendin çalış dedim. Siz de bunu yapın arkadaşlar. Önce konuyu kendiniz çalışın. Bakın ben matematik öğretmenim. Ben de YouTube'a ders anlattım. Arkadaşlar şu an YouTube'da otuz otuz beş videoda biten trigonometri konu ders anlatımları var. Hadi abartmıyorum bakın. Bakın göreceksinizdir. Yani bir fonksiyonlar on altı videoda arkadaşlar on altı video sürmez. on altı video on altı saat demek. bir saatten on altıdan otuz iki saat demek. Sen günde üç saat matematikten yani YouTube'dan video izlesen desen on gün sürüyor bu. Hani o yüzden arkadaşlar hani bakın e, bunlara uyanın artık. Bunları bilin. O yüzden her zaman söylüyorum arkadaşlar bakın önce konuya kendiniz çalışın. En iyi hoca kim biliyor musunuz arkadaşlar YouTube'da? Senin en iyi anladığın hoca en iyi hocadır. Gençler her gün bu şekilde çalışırsanız başarıya ulaşacaksınızdır. Diğer videoyu mutlaka izleyin arkadaşlar. beş netten otuz dört nete çıkmış. O videoyu mutlaka izleyin arkadaşlar. T Y T videosu, orada da problemi nasıl hallettiğini anlatacağım. Kendinize çok iyi bakın. Online koç için arkadaşlar videonun açıklama kısmındaki benim kendi öğrencilerimle yaptığım başarılar var. Onları izleyin. Ondan sonra talepte bulunsanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.